Olarak çekiyorum. Çünkü az önceki video yine lag'dan gitti. Mobizen'in arkadaşlar böyle bir kötü huyu var. Gitti götürüyor videoyu. Arkadaşlar ama tabii ki de bu video bir dakika olacak. Nedeni de var. Çünkü ben bu videoyu çektim. Arkadaşlar önceki videoda ama elmas bulduk ve öldük. Olsun, bir tane kazma kârda olduk işte, ne güzel. Kazma bence oyundaki en önemli şey. Minecraft. Mine. Yani adı üstünde. Ben ne konuşuyorum ya. Hadi arkadaşlar ben buraları hemen sizinle birlikte toplayayım. Ve videoyu bitirelim ya. Tabii ki de böyle. Kısa, çok kısa. Arkadaşlar önceki videoyu çaktırmaya kısa oldu ya. İyi de devam edelim. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve attığım videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz diyeceğim de bekleyin. Arkadaşlar emeğe saygı. Yani bir, bir emek yok ama yorgunluk var. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayındayız. Herkesin tuttuğu oruçlar, Ramazan, Ramazan'da herkesin tuttuğu oruçlar kabul olsun. Tutmayan kardeşlerimizin de kesinlikle bir bahanesi vardır. Yani hastadır. Hastadır yani. Ya da can istemiyordur. Tutmayabilir, tutabilir. Kendi isteğine bağlı her şey. Arkadaşlar ben tutmak istiyorum, tutuyorum yani. Annem bana hiçbir şekilde karışmıyor. Bence sizin de anneniz karışmaz. Çünkü arkadaşlar bu sizin kendi özgürlüğünüz. Ve bitti. Evet arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye.